Düşman dört yanı sarmış, yüreklerde koca bir ateş. Milletin hür iradesi kurtaracak bu vatanı, başka çare yok. Bir vatan nasıl küllerinden doğar? Kimilerine imkansız gelse de biri mümkün der inanan gözlerle. Elde yok, avuçta yok ama kurulan bir meclis var o gözlere inanan. Bir banka var sonra. 3 çalışan, 2 masa, bir sandalyeyle bu meclisin odasında işe başlayan. Bir numaralı hesabı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin olan. Hiç düşmeyen yüzler, vatana verilen sözler var. Ve o sözlere kulak verenler şunu çok iyi anlar. Bu milletten büyüğü yok. Meclisimizin 100. yaşı, Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Türkiye İş Bankası, Türkiye'nin bankası.